Son bulduğumuz eserler içerisinde tiyatro bileti şu zamana kadar yaptığımız kazılar yaklaşık 5 yıldır 12 ay aralıksız devam etmekteydi. Tiyatromuzun doğu ve batısında tonozlu girişleri mevcut idi. Bu girişlerde sınıf ayrımı olduğunu biliyor idik. Girişlerin nasıl olduğunu Hep merak konusuydu. Bu iki kazılarda tiyatro biletini bulmamız bizi oldukça heyecanlandırdı. Biletimiz pişmiş topraktan para formunda yapıldığını gördük. Ön yüzeyinde, biletimizin ön yüzeyinde siyah firnişli kazıma tekniğiyle bitkisel bir motif. Arka tarafında ise V işareti, yani 5. sıra bir bilet olduğunu gördük.
Neresinde yazıyor İhsan Bey?
V var sanırım.
Arkada mı?
Evet, V. Bir de Dionysos'un asasının başı. Dionysos da bakalım şöyle bir, evet.
Evet, buradan gözlüyor. Bakın, heykelin elinde bir şey var.
Şöyle bir <laughs> heykel,
Şu üstte gördüğümüz asanın üzerinde
asa başı.
asa başı var.
Teirus diye geçiyor.
Evet.
Yine 28 santim uzunluğunda, 22 santim genişliğinde mermerden yapılmış bu Teirus. Üzerinde dubel izlerini görmekteyiz ve kozalakla bezeli bir mermer obje. Burada önemli olan şu: Dionysos, şarap tanrısı, bereket tanrısı Dionysos'un esasen tiyatroların onun anısına, ona düzenlenen şenlikler için inşa edildiğini biliyor idik. Burada da bizim tiyatromuzun Dionysos'un varlığını, buradaki şenliklerin de Dionysos adına yapıldığını göstermesi açısından önemli bir buluntu eser.